Evet arkadaşlar, dondurma yemeye geldik güya ama hiçbirisi dondurma yemiyor. Kahve, üşümüşler hanımefendiler. Sadece ben yiyorum. Sonra ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ne yapacağız gençler?
Kime?
Kime? Ama çok... Arkadaşlar burada Viyana'nın Sera Gölü. Trabzonlular bilir.
Hikaye.
Büşra, Aleyna, Elif, Zehra, Ömer kaçtı.
Patlayacağım. Lan Aleyna'dan büyük oyuncu mu var ya?
Oyun için o.
Wiener Waldsee. Wir sind erst jetzt gekommen.
Göster telefonda kimle konuşuyorsun? Yes, yes, we look.
Yes, yes, we
<laughs>
Was? Hı?
Resim peşinde. Böyle işte arkadaşlar, uğraşıyoruz, yapacak bir şey yok. Ha bu da sen de mi Zehra? <laughs> Sen de mi?
Benim de eksiğim var.
Baksana.
Hadi bye. Merivan'a selam söyle.
Burayı etiketlerim arkadaşlar. Kesinlikle gelmeyin.
Çünkü çok güzel.
Çok güzel ama ya cidden.
Sera Gölü.
Şuraya bir de bir gül tesisleri.
Ben dedim.
Şu an Sera Gölü gül tesisleri.
<laughs> Reklam yap, Kübra'ya etiketleyeceğim videonun altına.
Keyfin yerinde maşallah.
Etçük de kendimi çekem.
Oha sen mi? Gönder bana.
Sosyete camiasına rezil olacağım. Benim konum öyle.
Ben şimdi yapmak istiyorum.
<laughs> Belirli bir camiada <laughs> böyle şeyler olmamalı.
Ben yine açarım, hotspot'u açarım. Hotspot'u açarım. Çok gelip.
Sen defolacağım mı? Hayatında ilk defa ışık görmüş gibi geldi yapışıyor kameraya vuruyor ya. Sinir
Çünkü o bir Sezen.
<laughs>
Ay.
Dur ne dedin sonra? Ay.
Salak mısın?
Sen niye kameranın arkasındaki <laughs> was heißt Zwinkern?
O ne oluyor?
Göz kırpmak.
Ay çok güzel.
Olmuyor Elif.
Gel. Gel, toz taneleri gibi buradan uzak.
Yerle gök arasında ortaya
Ben mırıldanan adam.
Go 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 go. Evet arkadaşlar. Sakladım benim için beni bana hatırlatır. Zor zamanda beni bana diye. Şu an burası hiç oynanacak yer değil. Aynen horon burada milletle, aynen düğün salonu burası.
Bir dakika, bana çevirir misin? Bir şey diyeceğim. Salak mısın Cemile?
Şey perçemlerini aldın git Cemile.
Al.
Sakladım benim için beni bana.
Su geçtim koyuyordu. Daha yeni arabada aradı. Nur, Nurvan çay koyuyordu.
Hatırlatır zor zamanda beni bana diye. Hadi.
Caz.
Tunuslu bir arkadaşımın annesiyle tanışmaya gidiyoruz. Sanki kız istermiş gibi böyle işte çiçek, çikolata falan. Öyle annelerimizi tanıştıracağız aslında. Evet arkadaşlar, şimdi size arkadaşımızın annesine tanışmaya gidiyoruz ama nasıl gittiğimizi göstereceğim.
Sanki annesini isteyecek.
Evet, sanki annesini isteyeceğiz. Bakın şimdi, bakın. Kız istemeye numara bir, iki, üç.
İnşallah vermezler.
Kızım bana çok büyük bu velafet.
<laughs>
Ya.
Hältst du?
Tabakları da bir kağıtla ha.
Oh, das schaut wirklich gut aus.
Koysana.
Aa.
Ja, auf jeden Fall.
İsmi neymiş Gamze?
Wie heißt das?
Couscous.
Couscous.
Kus.
Tun, Couscous Tunus.
Ha, ihre Mutter meine zu Hause
Bekle ama bekle.
Evet, yemeğe başladık.
und bringen essen
Tunus
Ja, diese Couscous.
ja.
yemeklerimizi.
Bekle.
Mükemmel bir tat arkadaşlar cidden.
Bekle. Bir.
Bu bence o
Tunus'un e, yöresel tabaklarından birisi arkadaşlar.
Çay
Matzi, film mein Augen-Make-up. Es ist tunesisches Tee.
Çok ilginç.
Evet.
Şey.
Gamze, kollarımı ben şöyle kaldırıyor mu?
Ja, kannst du. Aber das kommt aber auch auf, den, auf deine Aufgaben an.
Ja.
Weil bei mir war zum Beispiel, erfahre, was sie möchte und es steht alles drauf, achte darauf.
Kübra hier, mein Schatz.
Das ist auch menschlich.
Hmm.
Alena, ich gebe dir mein Schatz. Gib, ah, ihr bin mein.
Das ist dreiundsiebzig. Hmm.
Hier, mein Schatz.
Ich fühle mich jetzt Somalia sozusagen.
Willst du Baklava?
Hast du das gerade da reingegeben?
Äh, gibst du für
Şeyleri uzunlar daha çok seviyorum.
Ja.
Bir marka var.
Bu elim.
Was ist das bitte? Mein Gott, schaut's ekelhaft aus.
Machst du das?
Oh.
Oh no, gotta gotta write that big Wanna be the papa, you can be the mom. Oh.
We couldn't hide it all.
يا جماعة، أنا مش لاقي تليفوني.
Mamacita steht auf Action, Lippen so wie J-Lo, cooler wie Lass die Leute labern, labern, labern. Bin auf dich fokussiert, amorosa.
Ben de geldim. Videomu beğenmesi gerektiklerini onlara hatırlatır mısınız?
Arkadaşlar, Gamze'nin videosunu beğenir misiniz?
<laughs>
Aynen.
Ne? Mecburiyet. Kanalıma da abone olduklarını hatırlatırsanız sevinirim.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Tada! Kanalıma abone olun ve yorumlarınızı yazmayı bekleyin. Bildirimi açın falan, Cemre senden daha iyi söylüyor. Neyse alalım.
Evet.
Şeker.
Uzadım seni seni.
<laughs>
Teşekkür.
Ömer verdi.
Ömer teşekkür ederiz. Kesene bereket.
Ben ödemedim ki, bilmiyorum. Ben.
Yakkeyi ver. Yakkeyi ver, yakkeyi ver.
Dur bir.
Üşüyor. Yakkeyi ver.
Bu, bunun burada ne işi var?
Donuyor bir saattir.
Ha doğru.
Şu an İstanbul'da Bebek sahilinde olmak isterdim.
Gerizekalıya da bir öpücük yolla.
Olduğumuz yeri bir çeksene.
Şu gerizekalıya da bir öpücük yolla.
Kahvemi orada yudumlamak isterdim. Bize her yer Trabzon.
Ha? Güzel yer Trabzon.
Bize.
Bize, bize, bize arkadaşım ben, ben, ben bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon. Atlama! Sen atlama, ben Trabzon.
Yeah!